Selam, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Çav Bella şarkısının, Türkçe olan şarkısının akorlarını ve nasıl çalındığını göstereceğim. Hadi bakalım ufak bir egzersizle başlayalım, sonra parçaya geçelim. Şarkı başlarken şöyle e, işaret parmağınızla tüm tellere dokunuyorsunuz. Şöyle. Kolay başlıyor yani, o konuda sıkıntınız yok. Şarkının ritmi zaten bizim en çok kullandığımız bir ritim var ya. İn, in, çık, çık, in, çık, in, in, çık, çık, in, çık. O ritim, ama o ritmi nasıl yapacağız biliyor musunuz? Kesmeli. Bu kesme ritmini yapmakta çoğu kişi zorlanıyor. Aslında böyle biraz pratik yapsanız gerçekten oturacak. Ritmi bir kere gösteriyorum. Toplamda altı vuruş var ya, ikinci ve beşinci vuruşlarda kesiyoruz. Her zaman söylediğim gibi sanki tellere böyle bir tokat atıyor gibi. Özellikle alttaki ilk üç tele vurursanız daha tatlı bir ses duyulur. İn, kes, çık, çık, kes, çık, in, kes, çık, çık, kes, çık. Şimdi konuşmadan yapıyorum. Şimdi önce ufak egzersizle başlıyoruz parçaya geçmeden önce. Bu egzersizi yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ama bu egzersizi tam bir şekilde bitirdiğiniz zaman parçayı daha kolay çaldığınızı fark edeceksiniz. Bu ritmi kullanıyoruz. Her akoruma ikişer ritim atıyorum. Akorlarımız mi minör, sol majör, la minör ve mi minör. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ikinci egzersize geçiyoruz veya ikinci etüde geçiyoruz. Yine ikişer ritim atacağız. Bu sefer akor sıramız la minör, mi minör, si dominant yedili, mi minör ve mi majör. Öncelikle şu si dominant yedili göstermek istiyorum. Zaten biliyoruz. İşaret parmağımız birinci perde, dördüncü tel. Orta parmağımız ikinci perde, beşinci tel. Yüzük parmağımız ikinci perde, üçüncü tel. Serçe parmağımız da ikinci perde, birinci tel, si dominant yedili.
Mükemmel ya, çok seviyorum. Hadi bakalım şimdi egzersize başlayalım. Son egzersizdeyiz. Mi majör yani E, mi minör, sol majör, la minör. Hepsi yine ikişer ritim. Daha sonra ritim sayılarını birer yapıp işinizi biraz daha zorlaştırabilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Mi majör olan üç parmakla çalınandı. Alıştırmalar bitti. Dediğim gibi parçaya geçmeden önce alıştırmaları iyice oturtabilirsiniz. Televizyon karşısında, boş vakitlerinizde sürekli bu akor geçişlerini yapın ki akor geçişleriniz hızlansın. Şimdi parçaya geçiyoruz. Önce akorları hakkında konuşalım. Ondan sonra parçayı çalmaya geçelim. Parçamız mi minörle başlıyor. Dediğim gibi ritim atarak başlamayacağız. Şöyle tellere dokunarak başlayacağız. Sonra sol majöre geçiyor. Sonra la minör, mi minör. Nerelerde ritim, nerelerde akor değiştiriyoruz biliyor musunuz? Mesela işte bir sabah uyandığımda çav bella, çav bella, çav bella bölümüne kadar mi minörden hiç ayrılmıyoruz. O en sondaki çav, çav, çav derken o hecede sol majöre geçeceğiz. Elleri bağlanmıştaki el kısmında la minöre geçeceğiz. Buldum ben yurdumudaki bulda mi minöre geçeceğiz. Yani bu kelimelerin ilk hecelerinde o hangi hecenin üstündeyse akorumuz, orada akor değişikliği yapıyoruz. O yüzden sizlere işte dört tane la minör, üç tane mi minör çalacaksınız demeyi, demiyorum. Çünkü artık e, nerede akor değiştireceğinizi öğrenmeniz gerekiyor. Her yanı işgal altında bölümünde, işgaldeki iş bölümünde Si dominant yediliye, altında da iki tane akoru bir ritme sığdıracağız. Yani mi minör ve mi majörü bir ritimde kullanacağız. Daha sonra zaten hep aynı şekilde gidiyor. Nakarat kısmı iki kere. Zaten ben parçayı bir bütün olarak çalmayacağım. Böyle parça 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 göstereceğim. Bu parçayı birleştirmek size kalacak. Çünkü öğretmen ne yapar? Kapıyı açar sadece. Öğrenci o kapıdan ister girer ister girmez. <laughs> Ama örneğim de mükemmel. Ee, başlayalım mı çalmaya? Bence bir sıkıntı yok.
Mi minör iki parmak olan, mi majör üç parmak olan, karıştırmayın. Parladı. Mi majör. Ses böyle sanki içine çekildi, üzüldü. Bu da mi minör. Bu hüzünlü sesler her zaman minördür. Minördür. La minörde de öyle. La minör, la majör yapıyorum. Bu la majör mesela parladı. Tamam mı? Öyle karıştırmayın diye söylüyorum. Mi minörle başlıyoruz. İşte bir sabah uyandığında Çav bella, çav bella, çav bella. İşte burada sol majöre geçin. Çav, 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 elleri bağlanmış. Buldum ben yurdumu, her yanı iş var. İşte orada si dominant yedili. İşgal altında, elleri bağlanmış. Buldum ben yurdumu, her yanı işgal altında. Nakaratın ilkinde mi minörü yapın. Sonra mi majörü bir ritme sığdırın. Ama ikinci tekrarda sadece mi minörle devam edin. Baştan tekrar alıyorum. İşte bir sabah uyandığımda Çav bella, çav bella, çav bella, çav çav çav, elleri bağlanmış. Buldum ben yurdumu, her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış, buldum ben yurdumu, her yanı işgal altında. Sonra mi minörden devam ediyoruz. Sen ey partizan beni de götür. Çav bella, çav bella, çav bella, çav çav çav, elini beni de götür. Dağlarınıza dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Eğer ölürsem ben partizanca. Çav bella, çav bella, çav bella, çav çav. Parçanın akorlarını akor merkezi nokta com'dan aldım. Orada mesela bir parçanın bu mi minörle başlayan versiyonu bende de olduğu gibi bu sesler size tiz gelmiş olabilirse, yani ses kalınlığınız bu parçaya yetmiyorsa orada ayarlar var. Mesela A M'ye, La minöre tıkladığınız zaman parçanın La minör üzerinden çalındığını göreceksiniz. O mesela benim sesime daha uygun. Bu sitede akor merkezi nokta com nokta tr sanırım. Açıklamalar bölümüne mutlaka eklerim. Her tondan bulabiliyorsunuz parçanın akorlarını. Mesela La minör. La minör, Do majör, Re minör, La minör, Mi dominant yedili, La minör, sonra La majör. La minörde sadece akorlar bunlar. Kısaca göstereyim. İşte bir sabah, Do majör. Uyandığında, burada ritme başlayabilirsiniz. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Burada re minör. Elleri bağlanmış buldum ben yurdumu. Her yanı işgal altında. Elleri bağlanmış buldum ben yurdumu. Her yanı işgal altında. Sen ey partizan beni de götür. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Beni de götür dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa. Sonra devam ediyor. Ne diyor? Eğer ölürsem diye devam ediyor. Yani diyeceğim o ki sadece benim burada gösterdiğim akorlar geçerli değil. Birçok şarkının akorunu internetten bularak bu ritimle birçok şarkı çalabilirsiniz. E, Çav Bella şarkısı bu kadar kolay. E, yani üzerine de çok konuşmaya gerek yok. Gitarımızı akord edersek, akorları da doğru basarsak, diğer hani akor bastığımız teller dışında hiçbir tellere basmazsak seslerimiz temiz gelir. O yüzden sıkıntı yapmayın. Bol bol çalışın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.